İyi ki doğdun Ezgi. İyi ki tanımışım seni.
Bu da kim ya?
Bilmiyorum ki.
Ezgi, sana hediye aldım. Bakalım beğenecek misin?
Çok teşekkür ederim. Eminim çok güzeldir Hüdaverdi.
Hediyeni açmayacak mısın? Açsana.
Yok ya, ben sonra <laughs> açarım.
Açsana Ezgi, kocaman. Çok merak ettim.
Aç aç, çok güzel. Bak hediye almış sana işte.
Vallahi çok merak ettik. Aç lütfen.
Aç, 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 aç.
Bak arkadaşların da aç diyor. Açsana hadi. Ben yardım edeyim sana.
Ezgi'nin böyle komik arkadaşları olduğunu bilmiyordum.
Tuhaf biri.
Bak bak, seni seviyorum yazıyor.
Oo, resmen ilanı aşk bu.
Bakar bakar beni hatırlarsın.
Ayının aşkı da yaman oluyormuş.
Oo.
Çok romantik.
Ya saçmalamayın. Ezgi'nin bu Mongol'la ne iş olur? Uzatmayın bence, neşemizi bulalım. Hadi verin ayıcıya pastasını da yiyip gitsin.
Şu bahsettiğin yakışıklı bu muydu? Hani şu çok karizmatik olan.
Yok canım, onun adı pilotmuş. Bu başkası.
Başka derken? Sinir oluyorum bak.
Kaslarını bize göstersene.
Kaslarım mı?
Evet.
Bak. Çok güçlüyüm ben, kaslarım.
Üstündekileri çıkar öyle göster.
Saçmalama Yeliz. Sen bunları takma Hüdaverdi. Gel sana atıştıracak bir şeyler alalım.
Gösterseydin.
Sen bir gelsene. Sen resmen bize onu savunuyorsun. Ne var yani soyunsa? Biraz eğleniriz işte.
Yoksa sen bu ayıcıya karşı boş değil misin kız?
Aşık.
Ben Hüdaverdi'ye aşık değilim ama onu seviyorum. Hüdaverdi çok iyi, samimi, sevgi dolu bir insan. Kötülük nedir bilmez o. Sizin gibi değil yani. İnsanlarla alay etmeyi de bilmez.
Şunu gönder de artık partimiz kaldığı yerden devam etsin Ezgi'cim. Tadımız kaçtı. Günlerdir bu partiyi bekliyorum seninle dans etmek için.
Aa, dans mı edeceksiniz? Ezgi beraber dans edelim mi?
Bu ayıcık dans etmesini de mi biliyor?
Hadi dans edelim Hüdaverdi.
Tamam hadi dans edelim.
In a beach cafe on a summer's day, I was sipping cool mojitos when a girl walked by and occupied my world. She was tall and slim with a sexy grin, and I noticed all the head turn. She was dressed so chic and looked so unconcerned. Swing to the samba, gliding to the drum, reaching for her camera, taking selfies just for fun. She's a Brazilian girl, from her hair down to her toes. She's a Brazilian girl, got you sexy and she knows. She's a Brazilian girl, in designer or in bling, in the material world. She's the
Hadi kardeşim artık sen git. Bu kadar şamata yeter.
Pardon, sen kimin evinden kimi kovuyorsun?
Yani kusura bakma Özgür ama Ezgi haklı.
Sen sus. Hadi kardeşim gitsene. İstemiyoruz seni burada.
Saçmalama Özgür. Hayır Hüdaverdi, kalıyorsun.
Ezgi kalıyorsun dedi.
Yürü git lan.
Bak sen kaşınıyorsun ha.
Ne olur kaşınırsam Ezgi, he? Bu Mongol mu kaşıyacak beni? Hadi lan kaşısana beni. Kaşısana ayı.
Bayıldı.